Herkese merhaba, Yaratıcı Anne kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Efes'le beraber size biz Kaz Dağları'ndan, Kayalar Köyü'nden e, sesleniyoruz. E, biz buraya bayram tatili için geldik. Dört gün burada vakit geçirdik. Çok keyifliydi, e, güzel zamanlar geçirdik. Size de bir tane vlog hazırlıyoruz. E, burada e, biz dört gün boyunca neler yaptık, yani çocukla neler yapılır? Burası gerçekten doğal bir köy. Efes burada büyük amcasının çiftliğinde böyle horozlarla, tavuklarla her gün işte sabah gidip akşam gidip yumurtalarını aldı tavukların. Taze taze tavuklar yumurta yedi.
Ama ama ben ama ben en çok traktöre binmeyi beğendim.
Traktöre bindi.
Hadi sen de mi yumurta toplamaya geleceksin?
Evet, ben de geleceğim yumurta toplamaya. Tavukların yumurtalarını toplayalım, olur mu? Biz burada Efes'te Kaz Dağları'nda bu manzaraya, güzel manzaraya karşı, denize karşı yoga yaptık beraber. Ee, onun haricinde denize gittik. Denize girdik. Deniz çocuklar için biraz taşlı. E, kumlu bir denizi yok, taşlı bir denizi var ama biz Efes'te taşlarla oynadık. Hatta sahilde e, aktivite yaptık Efes'le beraber, taşlara baskı yaptık. Aileyle beraber olduk, e, iç içe. Efes aile kavramını daha da e, alıştı, kuzenleriyle, dedeleriyle beraber oldu.
Böyle çok keyifli bir zaman geçirdik. Bence e, çocuklarına doğal yaşamı e, göstermek isteyen aileler için Kaz Dağları iyi bir seçenek olabilir. Vallahi şimdi burada e, Kayalar Köyü'ndeyiz. Kayalar Köyü'nün en tepesindeyiz. Ailecek buradaki bahçeyi geziyoruz. Organik böyle e, buradaki meyveleri toplayacağız. Şimdi neler varmış, hangi meyveler varmış onları keşfedeceğiz. Efes'le şu anda dalından böğürtlenleri toplayıp yiyoruz. Çok hmm, lezzetli. Kayalar Köyü'nde de bildiğimiz kadarıyla bir iki tane butik otel var. Buralara gelinip e, oralarda kalınabilir. Bu arada burası Asos'a çok yakın. İnanılmaz yakın. Bir de Cunda'yla e, Bozcaada'ya çok yakın. Hani buraya gelinip burada kalınıp oralara gidilebilir. Biz daha önce öyle yapmıştık. Bu gelişimizde yapamadık ama böyle güzel gün geçirdik. Sizinle de paylaşmak istedik burayı bir keşif noktası olarak. Yeni yerlerde, yaratıcı aktivitelerde görüşmek üzere. Bay bay. Kayalar Köyü'nde e, evimize dönerken yolda burada köyde lokma döküyorlardı ve ben dayanamadım, durdum. Çok seviyorum lokmayı çünkü. E, bize de ikram ettiler. Allah kabul etsin. Bunu da biz şimdi hapur hapur yiyoruz. Çok böyle nostalji oldu, keyifli oldu. Yolumuza devam ediyoruz buradan.